Herkese merhaba. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Yanımda turizm işletmeciliğinden Buse var. Bugün sizlerle birlikte Buse'ye birkaç soru soracağız. Hadi gelin birlikte videoya geçelim. Böyle.
Gerçekten sürekli okul mecburdum tekrar bir şeyler yapmaya, tekrar denemeye. Çok fazla faydasını gördüm. Hayalimde Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak vardı.
Buse, öncelikle tabii ki de neden turizm işletmeciliği, neden Boğaziçi bunu öğrenmek istiyoruz.
E, aslında benim tercih süreci boyunca hep hayalimde Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak vardı. E, açık konuşmak gerekirse turizm işletmeciliği başlangıçta kafamda yoktu. Sonrasında üniversite sınavına girdikten sonra sıralamamla beraber e, listelere bakmaya başladım. Ve sıralamamın tuttuğu bölümler arasında Boğaziçi'nde turizm işletmeciliği okumanın hem benim karakterime daha sosyal bir bölüm olması sebebiyle uygun olduğunu fark ettim. Bunun dışında Boğaziçi'nde turizm işletmeciliği bölümünde zorunlu yabancı dil uygulaması var. İngilizce dışında ekstra bir zorunlu yabancı dil alma zorunluluğunuz oluyor. Ve e, herhangi bir yabancı dili Boğaziçi'nde iyi bir seviyede öğrenebilmenin meslek hayatımda bana katkısı olabileceğini fark ettim. E, bölümün ders programını incelediğimde de e, işletme ağırlıklı dersleri çok fazla alması sebebiyle mezunlarla görüştüm ve işletme alanına çok daha kolay yönelebileceğimi fark ettim. Bu yüzden e, okul ve bölüm arasında böyle bir denge kurduğumda bu bölümde okumanın benim için daha avantajlı olacağını fark ettim. Bu şekilde tercih yaptım.
Yani turizm işletmeciliğini Boğaziçi'nde okumanın pek çok avantajı var diyebiliriz.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi'nde okumanın pek çok avantajından bahsettik fakat tekrardan tercih yapacak olsaydın Boğaziçi'ni tercih eder miydin? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Seni hayal kırıklığına uğratan noktaları oldu mu mesela?
Ee, şimdi şöyle cevap vereceğim bu soruya. Ee, öncelikle Boğaziçi Üniversitesi'ni kesinlikle tekrar tercih ederdim. Çünkü zaten e, tercih sürecinde de araştırdığımda çok fazla e, memnun kalacağım, çok fazla faydasını göreceğim alanlar olduğunu biliyordum. Örneğin şu anda gördüğünüz kapılardan pek çoğu okulumuzdaki kulüplerle alakalı. E, bu okuldaki sosyal aktiviteler ve kulüpler kesinlikle insanın çok fazla kendini geliştirebileceği ve e, bakış açısını değiştirebileceği e, kapılar açıyor. E, ama bunun dışında tabii ki bazı hayal kırıklıklarına da uğradım. Aslında bunu belki okula atfetmek çok doğru olmaz. Ama şu an içinde bulunduğumuz süreç ve okulun yönetimiyle alakalı bazı problemlerden dolayı bazı hayal kırıklıkları yaşasam da bence Boğaziçi Üniversitesi şu an Türkiye'de tercih edilebilecek en iyi üniversitelerden biri. O yüzden tekrar tercih ederdim
Yani iyi ki Boğaziçi'liyim diyorsun.
diyorum.
Manzaranın önündeyiz. Buse'ye sorularım devam ediyor. Buse, Y K S sürecinde seni en çok zorlayan şey neydi?
Şimdi ben üniversite sınavını aslında mezun senemde kazandım. Ve e, önceki yıl istediğim şeyi kazanamamaktan, istediğim bölümü, istediğim hedefi tutturamamaktan dolayı halihazırda bir yetersizlik hissiyle zaten boğuşuyordum. Bunun yanında pandemiden dolayı çok aslında yalnız kaldığım bir dönemdi. Yani odanın kapısını kapatıp deneme çözdüğüm esnada çok yalnızdım. Sadece böyle ben ve benim işte yapamayacaksın, başaramayacaksın şeklindeki o iç sesimdi. Bu yüzden bu ruh haliyle beraber o, sür, o çalışma sürecini devam ettirmek beni en çok zorlayan şeylerden biriydi.
E, aynı zamanda da e, daha önceki yıldan biraz bilgi birikimim olduğu için neyi tam biliyorum, neyi bilmiyorum bunu kestirip, ayırt edip ona göre bir çalışma süreci izlemek de benim için çok zordu. Bu yüzden eğer şu an bu videoyu izleyen mezun arkadaşlarımız varsa e, o süreçte o konuları ayırma noktasında aslında denemeleri çözdükçe hangi neyi bilip neyi bilmediklerini daha rahat fark edebilirler. Bu kadar.
Hı hı. Peki az önce de söyledin ya, en çok, e, psikolojik olarak yetersiz hissettim, mezun bir öğrenci olmanın, e, dezavantajını hissettim dediğin noktada. E, burayı aşabilmendeki kilit nokta neydi? Tekrardan inanmanı sağlayan şey neydi?
Ee, yani şöyle aslında ben e, kendime yine aynı, benimle aynı şeyleri hisseden bir çalışma arkadaşı belirledim. Zaten en yakın arkadaşımdı. Ve hani dışarı çıkamıyorduk, kütüphaneye gidemiyorduk. Hani böyle bir tavsiye de belki vermiş olabilirim. Biz Zoom'dan birbirimize bağlanıp online bir kütüphane ortamı oluşturuyorduk. Aynı anda aynı denemeleri çözüyorduk. Ve ister istemez hani o da benimle aynı şeyleri hissettiği için ben kendime yapabilirsin diyemiyordum ama ona diyordum, o bana diyordu. Bu yüzden böyle çok yakın arkadaşlarımın aslında benim bu süreci aşmama yardımcı oldular. E, bir de hani kendime hep şunu söylemeye çalıştım. Sen bu sınava bir kere girdin. O stresin nasıl bir şey olduğunu biliyorsun. Bu konuları ikinci defa çalışıyorsun. O yüzden aslında kendimi böyle daha tecrübeli ve sınava ilk kez girecek olanlara göre biraz daha bir adım önde e, düşündüm. Ve kendimi bu şekilde pozitif olumladıkça aslında o stresimi de daha kolay yenmiş oldum.
Hı hı. Yani olumsuz düşünceleri hayatımızdan çıkarıp daha çok başarabileceğimize dair inancımızı yükselterek aslında tabii ki çalışmaya da devam ederek bazı noktaları aşmamız daha kolay oluyor diyebiliriz.
Evet.
Peki Buse, olmuyor, yapamıyorum, galiba olmayacak dediğin anlar oldu mu? Ee, ne kadar uzun sürdü? Nasıl aştın bu günleri?
Bununla alakalı çok spesifik bir örnek verebilirim. Üniversite sınavına hazırlandığım ikinci sene ve sınavıma iki hafta kalmıştı. Artık e, özellikle T Y T netlerimi belli bir şeye oturtabilmiştim. Az çok ne yapacağımı kestiriyordum ve aslında keyfim yerindeydi netlerimle alakalı. Muhtemelen o deneme sınavıyla alakalıydı ama ben o süreçte o sınavın zor olduğunu anlayabilecek kadar rasyonel bakamadım bu konuya. Ve netlerim bir anda T Y T denemesinde otuz net falan normalde yaptığımdan daha düşük geldi. Ve ben üniversite sınavına iki hafta kala yaklaşık böyle bir yedi sekiz gün boyunca ben zaten otuz net arttıramam. Sanki daha önce hiç o netleri görememişim gibi bir psikolojiye düştüm. Ve yedi sekiz gün boyunca hiçbir şekilde aslında hiçbir şey yapmak içimden gelmedi. Çok büyük bir karamsarlığın içine düştüm. Hani bana o zamanlar her ne kadar deseler de sen bu netle, hani bu senin gerçek netin değil, sınav zordur. Hiçbir şekilde bunu kabullenemedim. Ee, bunu nasıl aştığıma gelirsek de aslında zaten başka bir çarem olmadığını fark ettim. Zaten çok az bir zaman vardı ve mecburdum tekrar bir şeyler yapmaya, tekrar deneme çözmeye. Ee, birazcık duygusal anlamda da aslında YouTube'dan Boğaziçi'nde okuyan insanların vloglarını izleyip kendimi bu, yani oraya gittiğinde kurtulacaksın, bitecek, son on gün şeklinde motive etmeye çalıştım. Şu anda da bu videoyu izleyip böyle bir umutsuzluğun içinde olanlar varsa biz de şu an Boğaziçi Üniversitesi Güzel Sanatlar Kulübü'nün önünden onlara böyle bir görüntüyle bunları söylemiş olalım. E, şu an ne kadar bunalıyor olursanız olun, gerçekten sınava girip çıktığınızda bitiyor ve böyle gelip manzarada oturduğunuzda geçiyormuş gerçekten diyorsunuz. Bunu söyleyebilirim.
Eğer sen de istiyorsan gerçekten kesinlikle devam etmelisin. Buse, pek çok şeyden bahsettik aslında ama ben senin bakış açından Y K S'yi duymak istiyorum. Y K S sürecini neye benzetiyorsun?
Aslında ben Y K S sürecini bu hamsterların içinde koştuğu çarklara benzetiyorum.
Evet. <laughs>
Çünkü e, ne kadar koşuyorlar, koşu koşsalar da böyle bir anda o çark bir anda dönüyor ve başladıkları yere geri düşebiliyorlar. Ama bu çarktan farklı olarak Y K S sürecinde biz hamster oluyorsak eğer <laughs> bu benzetmede hamster olarak gerçekten elimizden gelen her şeyi verdiğimizde, gereken çabayı kendimizce gösterdiğimizde o çarkın içinden çıkabiliyoruz. Ama bunun dışında o e, koşuş ve yeniden bazı noktalarda baştan başlama gereksinimi Y K S süreciyle bence çok benziyor.
Hı hı hı. Gayet etkileyici bir cevaptı. <laughs> Buse, birçok şeyden bahsettik aslında. En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi de üniversitede bir günün nasıl geçiyor? Mesela yurtta mı kalıyorsun, evde mi kalıyorsun? Biraz bahseder misin?
Ben şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nin Kuzey Kampüsü'nde birinci Kuzey Yurdu'nda kalıyorum. altı kişilik bir odada kalıyorum. Ya bir günüm aslında şöyle geçiyor genel olarak. Ben sabah uyanıyorum.
Hı hı.
Her zaman kahvaltıya gideceğiz desek de oda arkadaşlarımla asla o kadar erken uyanamıyoruz. Dersimin olduğu saate göre uyanma saatimi belirliyorum.
Hı hı.
Cuma günleri dersim yok. Diğer haftanın dört günü dersim var. Ve dersimin olduğu kampüse gidiyorum. Benim derslerim Hisar Kampüsü'nde Boğaziçi Üniversitesi'nin. E, derslerime giriyorum. Ders arasında Hisar Kampüs'te, Ağaçev'de arkadaşlarımla zaman geçiriyorum. E, daha sonra kaldığım kampüse, yani Kuzey Kampüs'e geliyorum. E, okulumuzun kütüphanesi de Abdullah Kuran Kütüphanesi Kuzey Kampüs'te zaten. Genel olarak kütüphanede zaman geçiriyorum. Ders çalışıyorum ya da bir şeyler izleyeceksem, araştıracaksam da kütüphanede oluyorum. E, bunun dışında Güney Kampüs'e çok fazla gelme fırsatım olmuyor. Eğer hava güzelse işte güneye inelim, bir şeyler yapalım, kahve içelim diye güneye iniyorum. E, daha sonra akşamında arkadaşlarımızla genelde Doğatepe diye bir park var okulun yanında. E, oraya gidiyoruz, zaman geçiriyoruz, bir şeyler yiyip içiyoruz. E, genel olarak yurtta kaldığım için sürekli arkadaşlarıma zaman geçirme gibi bir avantajım oluyor. Çok fiziksel olarak güzel imkanları olan bir yurtta kalıyorum diyemem. Ama kendimi gerçekten sürekli okulun içinde hissettiğim için adaptasyon sürecim daha kolay oldu. O yüzden yurtta kalacak olanlara da bunu önden söylemiş olayım. E, gerçekten kendimi böyle okula çok ait hissediyorum. Sürekli okulun içinde olduğum için. Dediğim gibi gün içinde böyle e, direkt yurttan çıkıp arkadaşlarımı arayıp hadi işte parka gidelim, şuraya gidelim, kahve içelim deyip çıkıyorum. E, daha sonra e, ders çalışacaksam tekrar yurdun studylerinde ders çalışabiliyorum. Bir günüm genel olarak bu şekilde geçiyor. Çok fazla okulun dışına çıkmadığımızı bu dönem fark ettik. E, cami sokak olarak geçiyor bu Hisar üstündeki diğer yerler. Genel olarak cami sokakta, kafelerde, restoranlarda zaman geçiriyoruz. Ya da okulun kulüp odalarında, e, aktif olduğumuz kulüplerde sosyal aktivitelere katılıyoruz. Bir günüm genel olarak böyle geçiyor.
Yani aslında hem okul hem çevresi sosyal aktiviteler için de birçok imkan sağlıyor bizlere diyebiliriz.
Evet.
Benim Buse'ye sorularım bu kadardı arkadaşlar. Buse'ye katıldığı için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, içtenlikle cevapladığın için ve bizi üniversiteyi gezdirdiğin için sonsuz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.